Evet arkadaşlar, 12. sorumuzda kalmıştık. 12. sorumuzdan devam edelim. Diyor ki yalıtkan iplerle asılı eşit kütleli, çok önemli. Eşit kütleli artı Q yüklü kürelerin altında eksi Q, eksi Q ve artı Q yüklü küreler şekildeki gibi yerleştirildiğinde iplerde meydana gelen gerilme kuvvetleri T1, T2, T3 oluyor. Bunları kıyaslayın diyor arkadaşlar. Şimdi öncelikle eşit kütleli ise bu üç küremiz, her üçünün de aşağıya doğru G ağırlığı olur diyebilir miyiz? Kütleleri eşit olduğu için ağırlıkları da eşit. Dolayısıyla her bir ipim için aşağı yönde çeken bir G ağırlığı olmalı. Peki elektrostatik kuvvete bakalım. Bu artı yüklüymüş, bu eksi yüklüymüş. Bunlar birbirini ne yapar arkadaşlar? Çeker. O zaman şuraya bir de aşağı yönde bir F elektrostatik mi yazacağım? Yani T1 gerilmesini yazarsam arkadaşlar T1 ip gerilmesi G artı F elektrostatik 1 diyeyim ona hatta. 1 oldu. Tamam. T2'ye bakıyorum. T2'ye bakıyorum. Yine T2 içinde bir G var. Artı diyorum. Bu artı bu eksi yine mi aşağıya doğru bir F elektrostatik olacak? Buna da 2 diyeyim. F elektrostatik 2 diyeyim. Şuraya bakıyorum. Bu artı bu da artı. O zaman birbirlerini iterler. Buradaki elektrostatik kuvvetim yukarı yönlü olur. Yani T3 gerilme kuvvetim ağırlık eksi F elektrostatik 3 derim. Arkadaşlar şimdi T3'te çıkarma yapılmış G ağırlığından. Dolayısıyla hani hepimiz şunu direkt anlamışızdır. En küçük olan hangisi olmak zorunda? T3 olmak zorunda. Çünkü ağırlıktan bir çıkartma yapılıp T3 bulunmuş. Sonra T1 ve T2'ye bakıyorum. G'leri aynı. G'leri aynıysa o zaman elektrostatik kuvvetlerine göre kıyaslayacağım T1 ile T2'yi. Şurada uzaklık az. Şimdi elektrostatik kuvvet şuraya yazalım. K Q kare bölü D kareli bulunuyordu değil mi? Yani uzaklık azaldıkça kuvvet artar. Burada D uzaklığı var. Burada 2D uzaklığı var. Burada uzaklık az olduğu için ne olacak? Çok daha kolay yükler birbiriyle etkileşime girecek. Buradaki elektrostatik kuvvet daha büyük olacak. Yani F elektrostatik 2 F elektrostatik 1'den büyüktür. F elektrostatik 2 F elektrostatik 1'den büyüktür. Bunun bu tarafı büyükse dolayısıyla bu taraf da büyük olmalı. Bu durumda hatta biraz daha aşağı doğru yazayım. T2 de T1'den büyüktür. T1 de T3'ten büyüktür. Şurada bir kere daha yazarsam T2 büyüktür, T1 büyüktür. T3 hangisi oldu?
Denizli oldu arkadaşlar. Evet, geldik örnek 13 arkadaşlar. Diyor ki yalıtkan iplere asılan eşit kütleli Q1 ve Q2 yüklerini iplerde oluşturduğu gerilme kuvvetlerinin büyüklükleri T1 10'muş, şuradaki 10'muş, T2 ise 4'müş. Öyleyse diyor elektriksel kuvvetin büyüklüğü kaç Newton'dur? Arkadaşlar şimdi T1 aslında şu ikisinin ağırlığını taşımaz mı? Bunu ve bunu taşıyacak. Şimdi iki tane G, bir G de buradan 2G ağırlığım var. O zaman T1 eşittir 2G kadar. T1'in de 10 Newton olduğunu biliyorum. O zaman her birinin ağırlığının 5 Newton olduğunu buldum mu? Buldum. Şimdi aşağıya doğru, yani şurada bir 5 Newton'um var. Ama yukarı 4 Newton var. Şu G'yi aldım, şuraya yazdım arkadaşlar. Bunun 4 Newton olmasının nedeni ne arkadaşlar? Demek ki elektrostatik kuvvet yukarı doğru 1 Newton ki 1 ile 4'ü toplayınca aşağı doğru ağırlığı dengeliyor diyoruz. Demek ki elektrostatik kuvvet neymiş? Adana 1'miş arkadaşlar. Evet, geldik 14. sorumuza. Okuyalım birlikte. Elektrik yüklerinin büyüklükleri Q1 ve Q2, kütleleri ise M1 ve M2 olan küreler ipek iplerle asıldığında şekildeki gibi dengede kalıyorlarmış. Yargılarından hangileri kesinlikle doğrudur? Q1 Q2'den büyüktür diyor. Önce şunu vermiş. Bunu unutmayalım. Alfa beta'dan büyükmüş. Yani şu açı bu açıdan büyükmüş. Atıyorum şuraya 60 derece dersem bu açı 30 derece oluyormuş. Hangileri kesinlikle doğrudur diyor. Tamam. Şimdi Q1 Q2'den büyüktür demiş. Arkadaşlar bildiğim tek şey şu açılar. Buradaki açıların elektrostatik kuvvet ile bir ilgisi yoktur. Ben bu cisimler arasındaki kuvveti formülüm neydi? K çarpı Q1 çarpı Q2 bölü D kareden bulurum. Bu da bunu F kuvvetiyle iter. Bu da bunu F kuvvetiyle iter. Elektrostatik kuvvet şu açı ile ilişkili değildir arkadaşlar. Dolayısıyla Q1 Q2'den büyük ya da işte Q2 Q1'den büyük diyemem. Bunların çarpımını alıyorum bu kuvveti hesaplarken. Bu kesinlikle doğrudur denemez. Çizdim. Geldim Q2'nin Q1'e uyguladığı elektriksel kuvvet Q1'in Q2'ye uyguladığı elektriksel kuvvetten büyüktür. Hayır arkadaşlar, tek farkları ne? Yönleri zıttır ama kuvvetlerin büyüklükleri eşittir. Dolayısıyla böyle bir şey de diyemem. Bu da gitti.
M2 M1'den büyüktür demiş. M2 hangisi arkadaşlar? Şurası. Yani atıyorum şurası 60 kiloysa burası 30 kilo gibi olmalı demiş. Evet arkadaşlar, bu ifade kesinlikle doğru. Neden? Açısı küçük olan arkadaşlar daha ağırdır, daha fazla aşağı basar. O yüzden de açımız küçük gelir diye biz diyoruz. Bu açılarda bana zaten niçin verilmiştir bu tür sorularda? Kütle kıyası için verilmiştir. 30 derece 60'tan küçük olduğu için M2'nin kütlesi M1'den büyük olmak zorundadır. Üçüncü ifade kesinlikle doğru. Cevap Ceyhan diyoruz. Evet, geldik 15. sorumuza arkadaşlar. Eşit bölmeli düzlemde bulunan Q1 ve Q2 noktasal yüklerimiz varmış. Artı Q yüküne şekildeki gibi çizilmiş bir F bileşke kuvveti uyguluyorlarmış. O zaman Q1 bölü Q2 oranını soruyor. Arkadaşlar bu şekilde açılı bir bileşke kuvvetim varsa ne yapabilirim? Bunu ben bileşenlerine ayırarak kullanabilirim. Şuradan bir F2 kuvvetim olacak. Burada ise bir F1 kuvvetim olacak. Bu çünkü niye oluşuyor şurası? Q1 yüzünden oluşuyor. Ama şuradaki kuvvet niye oluşuyor? Q2 yüzünden oluşuyor. Hemen yönlerinden Q1 ve Q2'nin artı ya da eksi olup olmadığına bakalım. Burada ne olmuş? Q1 Q'yu itmiş. İtme oluşabilmesi için artı Q yükümün artı yük tarafından itilmesi gerekir. O zaman Q1'in yükü artı diyorum. Q2'ye bakalım. Q2 ise çekiyor gördüğünüz gibi artı Q'yu. Çekmesi için Q2'nin de eksi olması lazım. O zaman Q1 bölü Q2 artı bölü eksiden eksi olmalı değil mi? Yani artı olan şıkları kafadan eledim. <laughs> Cevap ya bu ya bu arkadaşlar. İki tane şıkkım kaldı. Şimdi bakalım. Onu da bulalım. Yazıyorum. Diyorum ki F1 bölü F2 oranını bir yazayım diyorum. F1'in büyüklüğü ne kadarmış? 1, 2. Bölü F2'nin büyüklüğü ne kadar? 1 birim. Eşittir diyorum K çarpı Q çarpı Q1 bölü aralarındaki mesafe ne kadar? Birinci yük ve artı Q yüküyle 1, 2, 3. 3'ün karesinden 9 oldu. Bölü diyorum K çarpı Q çarpı Q2 bölü aralarındaki mesafe ne kadar? İkinci yüküm ve artı Q yükü arasında 1, 2 kadar. 2'nin karesinden de 4 oldu. Şimdi hemen bir sadeleştirme yapayım. K'lar gider, Q'lar gider. Ne kaldı bu tarafta? 2 bölü 1 eşitmiş Q1 bölü 9 bölü Q2 bölü 4'ten. Şurayı da bir toparlarsam ne olur? 2 bölü 1 eşittir Q1 bölü Q2 Ve 4 bölü 9'da 9 aşağıya 4 de yukarı döner değil mi? Karşıya atarsak bunları da 18 bölü 4 olur Q1 bölü Q2. Burada da bir sadeleştirme yaparsak ne olur? 9 bölü 2 olur. Aradığım cevap, bir de önünde eksisi olmalı tabii ki, eksiği burada konuşmuştuk. Adana olur. Evet arkadaşlar, geldik 16. soruya. Şimdi 16. Sorumuz biraz yakışıklı bir soru, yani böyle kolay bir soru değil. Diyor ki eşit bölmeli düzlemde Q1 ve Q2 yüklerimiz bulunmaktaymış. Buna artı Q yüküne Q1 ve Q2 F bileşke kuvvetini uyguluyormuş. Yine Q1 bölü Q2 oranımızı bulun diyor. Fakat yani baktığınız zaman F x ekseninde ne yapacağım? Nasıl ben bunu bileşenlerine ayıracağım? Şöyle yapıyorum arkadaşlar. Q1'den Q'ya doğru düz bir çizgi çiziyorum. Bu benim Q1'imin uygulaması gereken kuvvetin yönünü bana gösteriyor. Q'dan da Q2'ye çiziyorum. Bu da böyle mi olmalıymış? Bu da şöyle olmalıymış. Şimdi arkadaşlar baktığınız zaman bu ikisinin tam ortasından geçmişse F kuvveti, o zaman ne olmak zorunda? Q1 ve Q2 eşit kuvvetler uygulamak zorunda ki tam ortasından şu bileşke kuvvet bize gelsin. Yani buradan ben şunu gördüm. F1 F2'ye eşittir diyorum arkadaşlar. Büyüklükleri eşit. Atıyorum şu şöyle bir vektör, bu da böyle bir vektör ki tam arada şu vektörü bana oluşturuyorlar ikisi birlikte. Şimdi F1 F2'ye eşit olarak bunu kullanıp bir oranlama yapalım. F1 yerine K çarpı Q çarpı Q1 bölü aralarındaki mesafe ne kadar arkadaşlar Q1 ile Q arasında? Şunun her bir kutucuğuna bir birim dersem burası 2, burası 2 ise şurası 2 kök 2 olur. 2 kök 2'nin parantez karesi eşit olmalı. Diğeri için yazalım. K çarpı Q çarpı Q2 bölü Q ve Q2 arasındaki mesafe ne kadar? Sadece bu sefer 1 kök 2. Kök 2'nin karesini alacağım. Hemen bir sadeleştirme yapıyorum. K'lar gider, Q'lar gider. Öyleyse Q1 bölü Q2. Q2'yi bu tarafa atıyorum. Ne olur? 2'nin karesinden 4 çarpı 2'den şurası geldi 8. Şurası da ne olacak? 2 olacak. 8 bölü 2'den 4 oldu arkadaşlar. Geldik 17. sorumuza. Eşit bölmeli düzlemde Q1 yükünün Q yüküne uyguladığı elektriksel kuvvetin büyüklüğü F kadarmış. Buna göre artı Q yüküne etki eden bileşke elektriksel kuvvetin büyüklüğünü bulunuz diyor. Şimdi önce bir F'mizi yazalım.
F dediğimiz neydir arkadaşlar? K çarpı Q ile Q'yu çarptım. Q kare bölü aralarındaki mesafede D diyelim, D kare oldu. Yani 1F K Q kare bölü D kare miymiş? Yazdım onu. Şu benim F birim ve büyüklüğü de F. Ben bunu biliyorum. Şimdi F2'yi yazalım. F2'yi yazıyorum. F2 ne olacak? K çarpı Q çarpı 3Q bölü yine D kare. Yani 3 tane K Q kare bölü D kare mi olacak? Şimdi ben eğer F1'e şurada F kadar dediysem 3 tane K Q kare bölü D kare 3F kadar olur değil mi? O da şu yöne doğru olur. Tamam. Yazdım onu da. F3'ü de yazalım. K çarpı Q çarpı 2Q bölü yine D kareden. Bu sefer 2 tane K Q kare bölü D kareden 2F mi olur bu da? Fakat bunun yönüyle alakalı bir sıkıntı var. Bu eksi bu artı olduğu için bunun uyguladığı kuvvet şu yöne doğru 2F olur değil mi? Şimdi bileşke kuvveti hesaplayalım. Hemen şurada şu kağıdın üzerine yazalım. Bileşke kuvvetim ne olacak? Yukarı doğru 3F vardı. Yana doğru 2F, F daha ve 3F vardı. 3F ile 3F'nin bileşkesi ne olur arkadaşlar? Şöyle 3F, 3F de buraya. Şurası olur bileşke kuvvet ve 3 kök 2F kadar olur diyoruz. Evet. Geldik 18. sorumuza. Eşit bölmeli düzlemde karenin köşelerine yerleştirilen noktasal Q1, Q2, Q3, Q4 yüklerinden Q1'in artı Q yüküne uyguladığı elektriksel kuvvetin büyüklüğü F kadarmış. Yazalım. F dediğimiz nedir? Hemen referansımızı alalım. K çarpı Q çarpı bir Q da buradan Q kare oldu. Yani bölü şu aralığa da D kadar dersem D kare. K Q kare bölü D kare F büyüklüğündeymiş. Tamam. Buna göre artı Q yüküne uygulanan bileşke elektriksel kuvveti bulunuz diyor. Bu benim F birim ve onun büyüklüğü F kadar. F2'yi yazalım arkadaşlar. F2 ne olacak? Şu yükün uyguladığı kuvvet. K çarpı Q çarpı 2Q bölü yine her bir aralık D'ye kadar olur değil mi? Kare ise bu. D kareden 2 tane K Q kare bölü D kare olur. Yani o zaman bu da 2F olmaz mı? F2 dediğim. Tamam. Onu da yazdım. F3'ü de şuraya yazalım. F3 ne olacak? F3 şurada. K çarpı Q çarpı 2Q bölü yine D kareden. O da 2 tane F kadar. 2'yi başa alırsam. F4 ne olacak arkadaşlar? K çarpı 2Q çarpı Q bölü D kareden o da yine 2F kadar oldu. Şimdi bir de bunu artı Q yükünün üzerinde gösterelim arkadaşlar.
Şöyle göstereceğim. Şurada tam ortada Q yükümün üzerinde neler vardı? Q1 aşağıya doğru bir F kuvveti uyguluyor. Q3 ise onu yine kendine doğru bu sefer. Çünkü Q3 eksi Q yüküm artı olduğu için aşağıya şöyle bu kırmızı F kuvvetimle aynı yönde 2F ile çekiyor. Tamam. Q2 ne yapıyor? Q2 itiyor. O da yine 2F ile itiyor. Bulmuştuk az önce. Q4 ne yapıyor? O da 2F ile kendine doğru çekiyor. Onu da şöyle kırmızıyla göstereyim. Şimdi ne oldu? 2, 2 daha 4F bu yöne oldu. 2, 2, 1 daha 3F de bu yöne oldu. Bunların bileşkesi nedir arkadaşlar? 3, 4, 5 üçgeni yapar bunlar. O zaman 5F kadar bir bileşke kuvvet yönü de hatta bu şekilde olacak. Uygulanır artı Q yükümüze. Evet, geldik 19. sorumuza arkadaşlar. Eşit bölmeli düzlemde Q1, Q2 ve Q3 yüklerinin artı Q yüküne uyguladıkları bileşke elektriksel kuvvet F'ymiş. Buna göre diyor Q3 kaç Q kadardır? Şimdi önce şu kuvveti bir bileşenlerine ayıralım değil mi? Bir tane şurada F olacak. Bir tane de burada F olacak. Şimdi arkadaşlar şu yukarı doğru olan F'nin nedeni kim? Q2 yükü. Q2 yükü artı Q yükünü itmiş ki burada bir F oluşmuş. Yani F dediğim K çarpı Q ile Q çarptım. Q kare bölü aralarındaki mesafenin her birine D kadar dersem 1, 2D'nin karesinden 4D kare. Yani F kuvveti K Q kare bölü 4D kare kadar mıymış? Şimdi onu buldum. Bu benim referansım olsun. Tamam. Geldim. Şuna bakıyorum. Şimdi şurada bir tane F var. Şimdi şurada bir tane F olması için kısa yolla çözüyorum önce. Sonra <laughs> uzun da çözeceğim arkadaşlar. Çok güzel bir kısa yol gördüm burada. Şu F'nin oluşması için aradaki mesafe de eşitse ne olması lazım? Şu 2F ile bu tarafa itmesi lazım. Bu da F ile diğer yöne itmesi lazım ki birbirinden çıkarıp bunu bu şekilde elde edelim. Şimdi F1 yazalım birlikte. Neymiş bakalım. F1 dediğim K çarpı 2Q çarpı Q bölü aralarındaki mesafe 4D kare kadar. Şunlar sadeleşir. K Q kare bölü 2D kare mi oldu? Yani şuna ben F dediysem bu ne oldu? 2 tane F olmaz mı?
Şimdi şu adam bu tarafa doğru 2F uyguluyorsa şu ne yapmak zorunda? Şu yöne F uygulamak zorunda ki birbirinden çıkarayım, sağa doğru F kalsın. O zaman diyorum F eşit olmalı K çarpı Q çarpı Q3 bölü aralarındaki mesafe yine 1, 2'den 4 D kare kadar olmalı. F yerine de ben şunu yazarım. K çarpı Q kare bölü 4 D kare eşittirim K çarpı Q çarpı Q3 bölü 4 D kareden. 4 D kareler birbirini götürdü. K'lar birbirini götürdü. Karede şu Q'yu götürdü. K'yı da götürdüm. O zaman Q3 ne oldu arkadaşlar? Q kadar diyorum. Fakat buradan cevap artı 1 mi eksi 1 mi söylemek için Q3'ün kuvvetinin yönüne bakayım. Q3'ün kuvveti sola doğru uygulayabilmesi için itme yapması lazım. O zaman burası artı olmalı ki diğer artıyı itsin. Cevap Ceyhan olur arkadaşlar. Evet. Geldik 20. sorumuza. Çembersel düzlemin üzerine ve merkezine yerleştirilen Q1, Q2 ve Q3 yüklerinin O noktasındaki artı Q yüküne uyguladıkları bileşke elektriksel kuvvetin büyüklüğü F kadarmış. Şimdi K noktasındaki diyor Q3 yükü L noktasına götürülürse buradaki bileşke elektriksel kuvvetin yönü ve şiddeti nasıl değişir? Şimdi önce bir ilk elektriksel kuvvetin F dediğinin biz büyüklüğünü ve yönünü bulalım. Şimdi şu ikisinin arasında tabii her bir mesafe D, D, D derim. F1 dediğim şey nedir? K, Q çarpı Q'dan Q kare bölü D kare midir? Tamam. F2 dediğim ne kadar? Yine K, Q kare bölü D kare kadar. F3 dediğimde K, Q kare bölü D kare kadar. O zaman şimdi bu da buraya F ile itecek. Bu da buraya siyahla yapalım onu. Bu da buraya F ile itiyor yani. K, Q kare bölü D kare ile. Bu da diğer yöne F ile itiyor. Bunlar birbirini ne yapar? Yok eder. Bana tek kalan kuvvet hangisidir arkadaşlar? Şu 2Q'nun yaptığı mıdır F dediğim? Demek ki F'nin yönü yukarı doğru, büyüklüğü de K Q kare bölü D kare kadar. Şimdi alalım. Şuraya bir daha çiziyorum ben çemberimi. O noktam da burası olsun. Şuradaki yükü L'ye koyalım. L'ye koydum. L'ye koydum ama yükün büyüklüğü ve şu aradaki mesafe değişmediği için bu yine F ile aşağıya itecek. Q2 de F ile yukarı itecek. Bunlar birbirini götürdü. Ne kalacak geri? Şuradaki Q1'in buraya Q3'ü aldım artık. Şuraya da Q2'yi aldım. Şuradaki Q1'in bu tarafa da doğru yaptığı kuvvet kalacak. Onun büyüklüğü de F kadardı. Büyüklük şunlar birbirini götürdüğü için değişti mi? Değişmedi. İlk başta da F idi. Yine F. Dolayısıyla şiddeti yani büyüklüğü değişmez. <laughs> Cevap geldi direkt ama yönü ise ne oldu? En başta şöyleydi. Sonra bu yöne doğru oldu. Yönü değişir. Cevap Edirne arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geldik 21. soruya. Biraz uzun olduğu için sorumuzu şu şekilde kağıdımıza aldım. Diyor ki X, Y ve Z cisimlerimiz var. X'te eksi Q yükü, Y'de artı 2Q, Z'de ise artı 4Q yükü var. X duvara T1 ip gerilmesiyle, Y ve Z de birbirine T2 ip gerilmesiyle bağlanmış. Buna göre diyor T1 bölü T2 nedir diyor arkadaşlar. Şimdi tek tek bakalım. Eksi Q yüküm. Burada da artı 2 tane Q yüküm var. Dolayısıyla ne olacak? Artı 2Q onu kendine doğru çekmeye çalışacak F1 kuvvetiyle. Bu boş durur mu? Bu da çekmeye çalışacak. Artı 4Q da eksi Q'yu çekmeye çalışacak. Dolayısıyla ikinci bir kuvvetim de F2 kuvvetim de oradan gelecek. Yani T1 dediğim ne olur? F1 artı F2 olur. Büyüklüklerini de hesaplayalım. F1 ne olacak? K çarpı Q çarpı 2Q bölü aralarındaki mesafede D olduğu için D kare. Yani 2 tane K Q kare bölü D kare mi oldu? Ve ben diyeyim ki F1 F kadar olsun diyeyim. Dedim. F1 yerine F yazdım. F2'ye bakalım. K çarpı Q çarpı bu sefer bu cisimle X ile Z arasındakine bakıyorum. K'yı yazdım, Q'yu yazdım. Şimdi 4Q'yu alacağım. Bölü 1D bir daha da, 1D daha 2D'nin karesinden 4D kare. 4'ler de gitti. K Q kare bölü D kare geldi. 2 tane K Q kare bölü D kareye F kadar dediysem bu da F bölü 2 olur. O zaman T1 ip gerilmesini buldum. F artı F bölü 2'den 3F bölü 2 kadar yapar. Hemen T2'ye bakıyoruz. T2 ne olacak? T2 şu iki yükün birbirini itmesinden oluşan bir F3. Bir de şu F1'in buradaki etkisi değil mi? Bunlar X ve Y birbirini çekecek. Burada F1 olarak onun büyüklüğünde bulmuştuk. Y'nin üzerindeki F1 bu yöne doğru olmalı. O zaman T2 F3 artı F1 olacak. F3'ün büyüklüğünü de hesaplayalım. K çarpı 2Q çarpı 4Q bölü D kareden 8K Q kare bölü D kare kadardır. Yani ben iki tanesini iki tane 2K Q kare bölü D kareye F kadar dersem 8 tanesi ne olacak arkadaşlar? 4 F kadar mı olacak? Çünkü hani 4 katı olduğu için. O zaman F3 yerine 4F yazdım. F1 yerine de F yazdım. Ne geldi buradan? 5F oldu. T2 ip gerilmem. T1'i de burada bulmuştum. Şimdi oranını bulalım. T1 bölü T2 3F bölü 2 bölü 5F'den F'ler gider. Ne olur arkadaşlar? 3 bölü 10 olur. Cevap Ceyhan. Evet arkadaşlar, geldik 22. soruya. Öyle şirin <laughs> göründüğüne bakmayın. Azıcık uzun bir soru kendisi, birlikte bulalım. Diyor ki X, Y ve Z noktalarımızda artı Q yüklerimiz varmış. Her birinde artı Q yüklerimiz var. Y ve Z yalıtkan zemin üzerinde duruyormuş. Ama X ise şekildeki gibi havada dengedeymiş ve X'in aşağıya doğru bir P ağırlığı varmış arkadaşlar. Şöyle hemen onu da kalemimizle yazayım. Şöyle aşağıya doğru bir P ağırlığı varmış. X, Y ve Y, Z arasındaki iplerin boyu eşit ve D kadarsa Y ve Z arasındaki T ip gerilmesi ne kadardır arkadaşlar? Şimdi önce şuradan bize cevabı P cinsinden bulmamızı istediği için, kaç P dediği için X ile bir işlem yapmam gerekiyor. Ne olacak? Bu artı bu artı. Bunu bu tarafa doğru itecek değil mi? Bu kuvvet, bu yük. Buna F kadar diyelim. Bu da artı Q, bu da artı Q, bu da bunu diğer tarafa doğru itecek. Aralarındaki açı da tabii ki 90 derece. F, F ise yukarı doğru bu ikisi ne oluşturacak arkadaşlar? F kök ikilik bir elektriksel kuvvet mi oluşturacak? Şimdi yukarı doğru F kök 2 oldu. Aşağıya doğru P oldu. O zaman P dediğim ne kadarmış? F kök 2 kadarmış. Ya da her bir F P bölü kök 2 kadar dedim. Şimdi devam edelim. Şimdi bir de alttaki yüklerimize bakalım. Altta ne olacak? Artı Y, artı Q yüklü Y, artı Q yüklü Z'yi itecek. Şu tarafa doğru iter değil mi? Sağa doğru iter. Peki kuvvetin büyüklüğü ne kadar? Yazalım o kuvvetin büyüklüğünü. F, Y, Z diyeceğim. Şöyle alayım. F, Y, Z. K çarpı Q çarpı bir Q daha Q kare bölü. Ama bu sefer aralarındaki mesafe şuralar D, D ise 90'ın karşısı D kök 2 olmalı. D kök 2'de ne olur? 2 D kare kadar olur. Şimdi ben Şimdi ben eğer şuradaki K Q kare bölü D kareye şu ikisi arasındaki F kadar dediysem bu ne olacak? F bölü 2 olacak o zaman. Demek ki F bölü 2 ile sağa doğru itiliyor Z cismimiz. Bu da bunu aşağı doğru itmez mi bir de? Şu artı Q yükü şöyle iter. O da F kuvvetiyle itecek ama F'nin ben yatay bileşenini alacağım. Bu 90 45 45 üçgeni olduğu için F'yi kök 2 bölü 2 ile kosinüs ya da sinüsle çarptığım zaman yatay bileşenim ne olacak arkadaşlar? Hemen şuraya alıp göstereceğim şu Z cismini. Bir tane F bölü 2 var. Bir de şu F'den gelen F kök 2 bölü 2 var. O da neye eşitmiş? T2 ip gerilmesine eşitmiş. Öyleyse T2'yi de birlikte yazalım. F bölü 2 artı F kök 2 bölü 2 olur. Yani F artı F kök 2 bölü 2 olur. Peki F dediğim neydi? P bölü kök 2 kadar değil miydi? O zaman P bölü kök 2 artı P bölü kök 2 çarpı kök 2 bölü bir de 2 var. <laughs> Şunlar da gider. Şunu da kök 2 ile çarparsak P bölü P artı kök 2P bölü 2 kök 2 olur. Cevabım şık vermiş mi? Şık vermemiş. Böyle şık bir cevap vermiş arkadaşlar.